Fettah.
Alo, he Murat. Ver müjdeni bize ya. Buldun mu Gülizar'ı?
Yok. Kıl payı kaçırdım. Bir depodalarmış.
Bulmuş. Ne oldu? Bulamamış mı? Ne?
Ya bir dakika dur Suzan abla. Bir konuşturmuyorsun adamla, parazit yapıyorsun ya. Hem ben seni dinliyorum.
Söyle Suzi'ye. Gülizar'ı sağ salim bulmadan dönmeyeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Ne oldu? Çile'de mi? Orada mı izini sürüyor?
Konuşturmadın ki Suzan ablacığım, anlayamadım ben de.
Bulacak mı? Ha? Öyle yani bulacak mı sence? Ha ne diyorsun?
Ya bulacak herhalde. Adama süper kahraman diyen sensin yani. O da uğraşıyor kendince.
Benim çocuk da işte elinden geldiği kadar uğraşıyor sağ olsun. Ama sabah oluyor yani. Saat 3'te arayacaklar, yer söyleyecekler, parayı getirin diyecekler. Daha para yok yani. Nereden bulacağız?
Ya değirmeni satacaktı işte. Hazırlıyordur parayı da, dur.
Ay değirmen tamam ya satamazsa sattı bakalım para yeter mi değirmen parasıyla olacak iş mi? Sen tek soyu bilmiyor musun? Kim bilir o daha neler neler isteyecektir yani. Onun önüne böyle trink diye bizim para koymamız gerekiyor.
Vallahi sepetçiler tam batacak zamanı buldu ya. Bu evren var ya bize taktı taktı. Bizim bütün işlerimiz ters ya. Bak iki ters bir düz değil yani. Direkt ters.
Kartal Bey, ondan isteyeceğiz. Ne yapacak Kartal Bey? Demedi mi adam para pul ben veririm diye. Ondan alırız.
Olmaz ya.
Niye?
Ben gıcık kapıyorum o herife. Vallahi yani bir sinsicilik var. Yüzünden böyle bir kibircilik falan akıyor. Bir havalar. Hem zaten ondan para aldığımızı duyarsa Gülizar zaten kızar bize. Boş ver.
Ya bizim şu anda başka bir çaremiz var mı sence? Ne yapabiliriz? Borç olarak alırız. Sonra Gülizar çalışır, öder. Gerekirse ben de sahneye çıkarım, sen de sahneye çıkarsın. Ne gerekiyorsa ödemek için yaparız yani. Şu an bizim Gül'ümüzün hayatı söz konusu.
Tamam dur Suzan abla, dert etme tamam. Dur bakalım bir sabah olsun, bir kafamızı toplayalım. Olmadı gider konuşuruz, tamam.
Abim kolay gelsin.
Eyvallah baba.
Ya abim bir şey soracağım ben sana.
Buyurun.
Buralarda böyle uzun boylu, kirli sakallı bir adam gördün mü? Yanında sarışın bir kız olacak.
Yok öyle birisini görmedim.
Peki en azından böyle dikkatini çeken, buraya ait olmayan herhangi bir şey gördün mü? Ne bileyim bir araba olur, bir olay olur.
Demin burada siyah bir araba geçti ama sarhoş muydu neydi? Bizim buranın çocuğu değildi, belliydi.
Ha.
Bu tarafa gitti.
Kamera var mı buralarda?
Kameramız var ama yarın sabahta gelip bakarsın.
Abi sabah çok geç, bana şu anda lazım.
Yok abi sabah kapattım artık bir kere.
Benim onları şimdi görmem lazım.
Ah! Ah! Allah kahretmesin. Bir sen eksiktin, bir sen eksiktin.
Ne oluyor? Aa tüh, benzinimiz bitiyor. Kaçacak bir yerin yok tek sorun.
Seni köpeklere yem ederim. Yine de parayı almadan kimseye vermem. Sen hiç merak etme. Tamam mı canım?
Ya.
Oh, güzelim.
Eyvallah. Ha, alo Mehmet. Ya kusura bakma böyle saçma bir saatte rahatsız ediyorum seni ama sana bir işim düştü. Plaka vereceğim sana. 34 STG 80. Acil yerini tespit etmemiz lazım.
Aa, ama sen hiç uyumadın mı? Bebeğim. Bak gözlerinin altı torba torba olmuş ya. Yakışıyor mu bir stara hiç? <laughs> Tamam tamam kızma. Ama uyuman benim için önemliydi. Şimdi seni sapasağlam teslim etmem gerekiyor ki aldığım parayı hak edeyim değil mi? Ha? Neyse. Bu kadar sessiz kaldığın için bir ödül hak ettin. Gel buraya. Gel. Gel, bir şey yapmayacağım. Konuşursan ne olacağını biliyorsun. Hı? Ne oldu? Bulamadı senin baytar beni. Çok güveniyordun hani. Bak gelmedi işte. Ben sana dedim kızım beni bulamaz diye. Yani geceyi biraz kötü geçirdik ama sonuçta yavukluğunu atlatmış olduk değil mi? O şimdi çoktan İzmir'in yolunu tutmuştur. Salak. <laughs> Sokak sokak beni arıyor.
Ha Zemzem.
Veysel, erkenden gitmişsin. Ne oldu, Murat mı çağırdı? Gülizar'dan bir haber var mı?
Yok, bir haber yok henüz.
Oh, Allah yardımcısı olsun kızımızın. Sen emlakçıda mısın şimdi?
Yok şimdi Muvaffak her tarafa ilan vermiş. O müşteri çıkınca arar seni o.
Ah ah. İnşallah, inşallah. Kız kurtulsun da. Oğlumun parası da helal olsun Gülizar'a.
Zemzem, ya dün akşam ben biraz fevri davrandım, bağırdım, çağırdım ama... Her şey oğlumun iyiliği için biliyorsun. Ben ne yapıyorsam, ne söylüyorsam hep sizin için yapıyorum.
Ha, tabii tabii. Bilirim, bilirim.
Neyse bak ben şimdi biraz işlerim var dışarıda. Akşam biraz geç kalacağım, merak etme, olur mu?
Tamam.
Tamam, hadi hoşça kal. Bir telaş aradı beni. Sat dedi yani işte değirmeni, veterinerde ne varsa her şeyi sat, sav, bul parayı getir bana diyor. Aklı sıra Gülizar'ı kurtaracak. Anlamıyorum ya. Bunca zaman çalıştı, çabaladı, üç kuruş bir araya koydu. Bir çırpıda hepsini atıp gidiyor, silip gidiyor adam Gülizar için. Ben ne biçim iş anlamadım ki.
Ben inanamıyorum yani. Gerçekten inanamıyorum. Biz nasıl geldik bu hale? Veysel Baba, Murat aşık olmuş Gülizar'a. Dün gece itiraf etti. Artık gözü hiçbir şey görmez ki.
Sen başını önüne eğme kızım. Bu gelip geçici bir heves. Ama yani sen de böyle el el üstünde durursan açamazsın oğlumun gözünü. Sevdan için bir şeyler yapmaya çalış. Ha? Hayır ben biliyorum. Yani senin kalbin Murat'tan başka kimse için çarpmıyor. Bak şimdi ona öyle bir şey yapacaksın ki bu aşk maşk neyse işte artık ondan vazgeçecek. Ömür boyu sana minnettar kalacak, boynu bükük kalacak karşında. Anladın mı? Bu hikayenin kahramanı sen ol kızım. Murat seni bırakamasın.
Yani iyi de ben ne yapabilirim ki artık? Ha?
İşte kızım o parayı sen ödeyeceksin.
Parayı ben vereceğim. Veysel Baba sen iyi misin? Ya bizim elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmadı. Biz sokakta kaldık resmen, görmüyor musun?
O iş öyle değil kızım.
Yani sizin servetiniz, paranız tas tamam duruyor.
Ne?
Ya bütün bu olanlar, bu yaşananlar hepsi babaannenin bir oyunu sadece.
Ya sen ne diyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bilmiyorum kızım, ben de yeni öğrendim. İşte fakirlik nedir? Kardeş kıymeti bilmek nedir? Onları öğretmeye çalıştı herhalde size. Ne bileyim ben de anlamadım.
Ay yok.
Ama bak, lütfen aramızda kalsın olur mu? Bak eğer babaannem duyacak olursa vallahi beni ipe çeker.
Hayır, bunun hesabını verecek.
Lütfen kızım, lütfen. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayalım. Bak kızım, sen benim dediklerimi düşün. Uyanık ol. Tamam mı? Ben yardım edeceğim sana ya. Parayı ben hazırlayacağım, getireceğim. Tamam mı? Murat için kızım. Tamam. Hadi ben hazırlığımı yapıp arayacağım seni. Tamam, benden haber bekle. Gel.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Çok soğuk hava değil mi? Geliyor. Bir şey yaparsan seni de onu da indiririm ona göre.
Abi üzerimde bozuk kalmadı. İçeri versen.
Birlikte ödeyelim mi karıcığım? Ha? Belki canın abur cubur çeker, alırız. Bana bak, biliyorsun silah cebimde hala. Bir numara yapmaya falan kalkma, içeridekilerin de hayatını tehlikeye atarsın. Tamam mı canım? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ender abi Hüseyin geldi, ben vardiyayı devrediyorum.
Tamam, tamam.
Hadi abi. Eyvallah.
Dur lan! Kaçırıyorsun kızı, tanıdım seni. Arayacağım polisi.
Sakın bir delilik yapma.
Arasana lan. Ara hadi. Bak ondan sonra ben gelip senin beynini dağıtmıyor muyum? Ben yapmasam arkadaşlarım yapar. Ha? Sonra bir sabah bir kalkmışsın evin yanmış. Çoluğun çocuğun kaçırılmış. Hangisini istersin? Ara hadi. Yürü gidiyoruz.
Ya bak kimse hiçbir şey yapmıyor. Ben de uslu duruyorum zaten. Sakın insanlara zarar verme ne olur.
Gülizar sakın bir hareket yapma. Canım burnumda zaten, bin şu arabaya.
Tamam. Hiçbir şey yapmıyorum bak. Bak. Ya televizyonlara çıkmışız zaten. Ay yakalamak an meselesi. Çok geç olmadan ne olur beni bırak, o kadar suça batmamış olursun.
Ben her bataktan çıkarım, sen hiç merak etme.
Ya sen hiç sağlıklı beyninde kalmadı mı sağlam hücre? Sağlıklı düşün biraz ya. Bitti, yakalanacaksın.
Kalmadı.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.